Arkadaşlar şimdi video çekiyoruz. Tipini göstermeyecek miydin sen?
Göstermeyecektim. yüz abonesin daha.
Ben bayağı önceden gösterdim.
Diyorum ilk videomda gösterdiğimi. Benim kanalıma abone olun. Kanalım Gugu üç bin yüz yetmiş sekiz.
Benim takipçilerim
Takipçi ok- okuyoruz.
ve takipçilerim şeyde abone olur musunuz lütfen?
Takipçilerim Optimus bir yedi P Edit. Şöyle bakın. Takipçilere. Şunlar var. on beş aboneli kanalım var. Herkese
Onlar on beş aboneliği nereden baktın sen?
abone ol. Abone gösteri tıkla. Ve altı yüz altmış yedi izlenmem var.
Onlara abone olacağım bu arada ben herkese. Bana abone olan herkese abone olacağım.
Ben bana abone olan herkese aboneyim. Bir bana abone olan, olup en yüksek abonesi olan kişi Hamza Gobes.
Onu göstereyim. Tamam, onu göstereyim. Size birlikte video çekiyoruz. Yani onunla tanıştığımı göstereyim. Görüşürüz.